Merhaba dostlar. Bugün harika bir kış sebzesi olan kerevizden zeytinyağlı kereviz yemeği yaptık. Nasıl yaptık? Hep birlikte izleyelim, görelim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler. Merhabalar. Harika bir kış yemeği yapacağız zeytinyağlı. Ne yapacağız? Zeytinyağlı kereviz yapacağız. Bunun için ne lazım bize? Bir küçükbaş kereviz, bir patates, bir havuç. Bu havuç iri, bunun yarısını kullanacağım. Ve bir tane pırasa. Artı kerevizin göbeğindeki yeşil yaprakları aldım. Bunların da sap kısımlarını alacağım. Yapraklarını şey yapacağım. Onu da atacağım içine. Bunları şimdi yavaş yavaş hazırlayayım ben. Bir de ne var? Burada eğer katarsanız güzel olur. Domates kurusu. Annemin yaptığı domates kurusundan da 3 tane de domates kurusu koyacağım. Pırasamızı doğradık. Havuçlarımızı yarısını, o iri boya havucun yarısını doğradık. Bir patatesimizi küp küp doğradık. Bir kerevizimizi küp küp doğradık ve kerevizimizin o göbeğindeki körpe yeşilliklerden de şöyle doğradık. Bunları da atacağız içine. Artı ne var dedik? 3 tane kuru domatesimiz var. Onları da içine atacağız. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Düdüklü tenceremize yaklaşık 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Önce pırasalarımızı kavuracağız. Pırasamız yeteri kadar kavruldu. Şimdi havucu ilave ediyoruz. Önce havucumuzu biraz bir iki çevireceğiz. Az bir şey havucumuzu kavuracağız şöyle. Bir dakika sonra da kerevize patatesimizi birlikte atacağız. Havucumuzu yaklaşık 2 dakika kadar kavurduk. Şimdi kerevizle patateslerimizi atıyoruz. Onları da bir güzel 1-2 dakika kavuracağız. Daha sonra salçamızı ilave edeceğiz. Yaklaşık 3 dakika kerevizle patatesimizi de kavurduk. Yaklaşık bir yemek kaşığından az, yarım yemek kaşığından fazla bir salçamız var. Salçamızı atıyoruz. Salçamızı kavuracağız şimdi. Salçamızı kavurduk. Şimdi yeşil yapraklarımızı atıyoruz kerevizin. Onları da bir iki çevir vereceğiz. Daha sonra suyunu atacağız içine. Kontrollü bir şekilde suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 2 su bardağı su ilave ettik. Artık şimdi tuzunu atacağız ve kuru domatesimizi atacağız. Kuru domatesimizi attık. Ben buna şimdilik 1 çay kaşığı da tuz atacağım. Yetmezse sonra yerken takviye edebiliriz.
Evet, düdüklümüz ses verdi. Altını kısıyoruz. 10 dakika sonra düdüklümüzün altını kapatacağız. Kısık ateşte 10 dakika unutmayın. 10 dakika geçti, artık düdüklümüzü kapatıyoruz. Kendi kendine basıncın düşmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Sizlere benim tavsiyem bir gün sonra oda sıcaklığında ısıtmadan yemeniz daha lezzetli olur. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler.